Başkanım, biz gidiyoruz. Gideyim, bunları alsana. Abi şunu kaldıralım. Dur, bekleyin.
Geçmiş olsun. Başkanım, hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Allah yardımcınız olsun. Hazır mıyız? Hazırız. Hazır. Kaçta? 9 kişi bekliyoruz. İnşallah güzel haberler bekliyoruz. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Allah kolaylıklar versin. Özellikle Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş o bölgede ciddi yıkımların da olduğu duyumlarını, haberlerini şu an itibariyle maalesef alıyoruz. Ölen vatandaşlarımız var. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara, yaralı olanlara da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Tüm ülkemize ve özellikle hissedilen tüm bölgelere, tüm illere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. O an itibariyle bizim hazırlıklarımız Çorum Belediyesi olarak başladı ve şu an saatimiz 7.30 ve 7.30'da da kurtarma ekibimizi, arama ve kurtarma ekibimizi, timimizi adeta gönderiyoruz. Birçok afette de bu arkadaşlarımız acil müdahale ettiler. Yangınlara, depremlere gittiler. En tecrübeli ekibimiz ve bu konuda da kendilerine güveniyoruz ve Rabbim onlara da yardım etsin. İnşallah orada bir can kurtarmak, bir hayat kurtarmak, sanki tüm insanlığı kurtarmak gibi bu anlamda da kendilerine başarılar diliyoruz. Arkadaşlar.
Ramazan. Bu ne? Kolay gelsin. Merhaba.